Burada düzenleme yapalım. iki üssü logaritma beş tabanına göre üç. Burada da yine aynısı olduğu için iki tanesini topladığımızda bu ifadeyi iki ile çarpabiliriz. Üs bir olduğu için üsleri toplayabiliriz. iki üssü bir artı logaritma beş tabanına göre üç olur. Aynı tabanda yazmak istersek logaritma beş tabanına göre beştir. Tabanlar aynı olduğu zaman toplamada argümanlar çarpılır. Sonuç iki üssü logaritma beş tabanına göre beş çarpı üçten on beş bulunur. yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvveti olduğu için üç üssü logaritma iki tabanına göre beşin üçüncü kuvveti, üçü de buraya başa çarpan olarak diyebiliriz. Üsler üssün üssü alındığı zaman çarpılır. Öyleyse burada üç üssü logaritma iki tabanına göre beşin küpü olarak düşünebiliriz. Parantez içindeki ifadede taban ile argüman yer değiştirebilir. beş üssü logaritma iki tabanına göre üç yazabiliriz. O da zaten p'ye eşit olduğu için sonuç p'nin üçüncü kuvveti olur. kırk dokuz yedinin karesi olarak yazılabilir. Daha sonra buradaki ifade de bir bölü üç, üç üssü eksi bir olduğu için eksi logaritma üç tabanına göre beş olarak yazılabilir. Bu ifade y'dir. Eksi ile ikiyi burada çarparız. Eksi iki olur. Bunu yedi üssü logaritma üç tabanına göre beşin eksi ikinci kuvveti olarak yazabiliriz. Parantez içerisinde taban ile argüman burada yer değiştirirse sonuç değişmez. Öyleyse buradaki ifadeyi elde ederiz. O da x'tir. Yani x üssü eksi iki eşittir y bulunur. Buradan da bir bölü x kare olacağı için x kare çarpı y eşittir bir eşitliğine ulaşabiliriz. ikinin karesi dört çarpı diyoruz buradaki artı için. Taban yine aynı. iki üssü logaritma x tabanına göre beş. Eksi beş çarpı, burada da yine artıyı üs olarak yazacak olursak çarpma olarak beş üssü logaritma x tabanına göre iki oldu. Artı diyoruz. E üssü logaritma e tabanı olduğundan dolayı direkt üçe dönüşür. Eşittir eksi bir. Buradaki ifadede taban ile argüman burada yer değiştirdiğinde sonuç değişmez. Buna göre biz ikiyi beş, beş ile yer değiştirelim. dört çarpı beş üssü logaritma x tabanına göre iki eksi beş çarpı beş üssü logaritma x tabanına göre iki. Bunu da diğer tarafa atarsak eksi dört olur. dört tane var. beş tane çıktığında eksi beş üssü logaritma x tabanına göre iki eşittir. Eksi dört oldu. Her iki taraftan eksiler gider.
beş ile dört arasında bir üslü ilişki yok. Ancak burada tekrar değiştirirsek iki üssü logaritma x tabanına göre beş eşittir ikinin karesi olarak yazılabilir. Öyleyse bu logaritma ikiye eşittir. beş eşittir x'in karesi olduğu için x eşittir karekök beş olacaktır. Taban olduğu için negatif değeri almayız. Sadece pozitif olur. Tabanlar aynı olduğu için argümanları bölebiliriz. üç x artı iki bölü x logaritma iki tabanında eşittir. Logaritma iki tabanında beş olduğuna göre bu sefer bunlar birbirine eşittir diyoruz. üç x artı iki bölü x eşittir beş. Alt tarafa bir yazar. Çaprazlama çarparsak beş x eşittir üç x artı iki. iki x eşittir iki. X eşittir bir oldu. Baktığımız zaman argüman ve tabanda bu değer negatif değer çıkarmıyor. Öyleyse çözüm kümesi olarak kabul edebiliriz. Tabanlar aynı olduğu için argümanları çarpabiliriz. X kare artı sekiz x oldu. üç tabanına göre olduğu için diğer tarafa alırsak üçün karesinden dokuz olur. Burada sol tarafa alırsak x kare artı sekiz x eksi dokuz eşittir sıfır denkleminin çözümü olacaktır. Bunu da artı dokuza eksi bir diye düşünürsek çarpım burada eksi dokuz, toplamda artı sekiz. Bunları işaretlerini değiştirerek kökleri buluruz. X eşittir eksi dokuz, x eşittir bir olur. Eksi dokuzu kullanamayız. Çünkü burada negatif olduğu için tanımsız çıkar. Demek ki sadece çözüm birdir. Tabanlarımız aynı. Argümanları çarpıyoruz. X kare artı üç x oldu. on üssü birden sonuç on olur. Logaritmadan da iptal edebiliriz bu şekilde. Diğer tarafa atıyoruz. X kare artı üç x eksi on eşittir sıfır. Artı beşe eksi ikinin çarpımı eksi ondur. Toplamda artı üç. İşaretleri değiştirirsek x eşittir eksi beş, x eşittir iki olur. Denklemin çözüm kümesi budur. Ancak orijinalde tanımsız çıkartır eksi beş. Öyleyse iptal ederiz. Sadece sağlayan değer ikidir. Tabanlar aynı olduğu için argümanları çarpalım. X artı on çarpı x artı bir. Logaritma altı tabanında olduğu için logaritmayı iptal etmek istersek diğer tarafta altının karesi yani otuz altı olur. Burada parantezi açarak denklemi çözebiliriz. Ancak şöyle düşünelim. X'e iki verirsek burada üç çarpı on iki otuz altı yaptığı için x eşittir iki denklemi sağlar.